Üzerine alınan herkese selamun aleyküm dostlar. Evet, sosyal medyayı bırakalı tam yüz yirmi saat oldu. Yani beş gün oldu. Cuma günü akşam kapatmıştım ve bugün çarşamba akşamı ve tamı tamına beş gün oldu. Peki bu nereden çıktı böyle bir anda sosyal medyayı kapatıp da böyle YouTube'a videolar atmaya başlamak falan nereden geldi diyorsunuz değil mi? Hadi o zaman izleyelim.
Evet, toplumun size dayattığı bir tuzak. Society's trap. Ne diyorlar size? İlkokula git, liseye git, üniversiteye git. Yapman gerekenler bunlar. Üniversiteyi bitir. Erkeksen askere git. Askerden gel. K P S S'ye gir. Atama bekle. Atan üç bin beş yüz T L maaş. Sonra sırada ne var abi? Evlilik. yüz bin T L borç geliyor şimdi. yüz bin. Düğüne harcanan para. Eve harcanan para. Ev eşyalarına harcanan para. Gelinin kız kardeşine bilezik. Gelinin annesinin teyzesinin kızına iç çamaşırı. Bütün bunlar yüz bin T L. Sonra bir düğün yapıyorsun. Takı geliyor sana ne kadar? elli bin T L diyelim ki. Onlarla el borçlarını kapatıyorsun. Bankaya olan elli bin T L borcunla hayata başlıyorsun. Ve final ne? Toplumun size dayattığı final ne? Bak, ölene kadar çalış.
Evet arkadaşlar, ben şu anda söylenen tüm aşamaları geçtim. Yani ilkokul bitti, lise bitti, üniversite bitti, askere gidildi, atanıldı ve şimdi toplumun dayatması sıra geldi evliliğe. Bana diyorlar ki evlen evlen evlen, artık işin de var. Yani ben bu videoyu yaklaşık beş yıl önce zaten yüklenmişti. O zamanlar da izlemiştim ama hiçbir şekilde harekete geçip bir şeyleri başarmak için çok fazla bir mücadele etmedim. Ve gerçekten söylediklerinin ne kadar haklı olduğunu şimdi çok daha iyi anladım. Ve bu yüzden yeniden YouTube'a dönmeye karar verdim. Evet, şu anda Allah'a şükür atandım. Ee, memur oldum. Ve birçok insanın hayalini kurduğu noktadayım gerçekten. Ama gerçekten bu yeterli mi? Sabah sekiz akşam beşe kadar çalışıyorum. Hani belki bazılarınız diyecek biz daha fazla saatlerce çalışıyoruz falan ama neden daha iyi şartlar, daha iyi getirileri olan bir işte çalışmayalım? Ben bu dünyaya başkasının emrinde çalışıp başkasının istediklerini yerine getirmek için gelmedim. Her gün sıkıntı ve stres içerisinde, her gün canımı sıkıp sıkıntı ve stres ile yaşaya yaşaya kendimi bitirmek için ben bu dünyaya gelmedim. Ha, şu anda işime devam ediyorum. Mecbur çalışmak zorundayım. Ama bir yandan da YouTube'a başladım. Eğer ki YouTube'dan iyi bir noktaya gelirsem işimden basarım, istifayı çıkarım ve tam anlamıyla buraya devam ederim. Ama şu anda elimde hiçbir şey olmadan da direkt işi bırakmak biraz aptallık olur. O yüzden ben ikisini bir arada götürmeye devam edeceğim. Ve eğer YouTube'dan iyi bir noktaya gelirsem kesinlikle işimi bırakıp tamamen buraya yönelmeyi düşünüyorum. Abi neden olmasın ki ya? Benim yıllardan beridir e, altyapım var. Emeğim var, uğraşlarım var. Tabii ki hiçbirinde uzun süre bir devamlılık sağlamadım ama altyapı var. Yeteneğim de olduğunu düşünüyorum. Ve çalışa çalışa ilerleteceğim aga. Başka yolu yok. Bu saatten sonra başka yolu yok. Ve sosyal medyayı da sildim. Şu anda e, çok daha sakin, çok daha güzel bir şekilde düşünebiliyorum. Zamanımı daha değerli kullanabiliyorum.
E, halter seti sipariş verdim. Ağırlık seti yani sipariş ettim. Onlar gelince ağırlık çalışacağım. Onun haricinde birkaç YouTube üzerine e, video fikrim var. Onunla ilgili e, birkaç malzeme sipariş verdim. Evden olsun dışarıdan olsun videolarda çekmeye devam edeceğim. Artık YouTube'da ben de varım. Ben her gün sıkıntı ve stresle kendimi yiyip bitirmektense e, işten boş kalan vakitlerimde, arta kalan vakitlerimde buraya emek harcarım. En azından bir karşılığı olur. En azından bir geri dönüşü olur. Hiçbir şey olmasa da en azından içimde bir burukluk kalmaz. Yapsaydım olur muydu acaba diye düşünmem. Ve ben olacağına da eminim. Sonuna kadar da gideceğim, devam edeceğim. Vazgeçmek yok aga. Mücadeleye devam. Ve buradan laptoplu gezgine selam olsun. Gerçekten çok haklı ve çok mükemmel videoları var. Aynı yaşta olmamıza rağmen gerçekten ondan çok şey öğrendim. Böyle harika motivasyon videolarıyla her zaman seviyesini daha ileriye taşıyor ve bence Türkiye'deki en iyi motivasyoncu kendisidir. Buradan ona da selam olsun. Güzel videolarla, güzel içeriklerle bu sayfada olmaya devam edeceğim. Takip etmeye devam edin. Harika içerikler, harika videolar gelecek. Efsane kendimle yarışlarım gelecek. Kendi kendime challenge'lar yapacağım. Görüşürüz.